Evet, fren disk pabuçları değişiyor sayın seyirciler. <laughs> İzleyiciler. Hatta sayın abonelerim. Gene Şaban Usta'ya geldik. Birkaç sesi vardı. Onları çözmek için dedi tellerini ve pabuçlarının değişmesi lazım dedi. Zayıflıyormuş zamanla. Bu neden oluyor? Yavaşken hareket ederken tıkır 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 böyle baloncuk gibi ses yapıyor.
Buldum abi.
Onun için çözümü belliymiş. Kardeşim bu videoya yetmiş bin beğeni yapmazsanız kavga çıkarım. <laughs> YouTube'da göstereceğim seni abi. O tamamen fren hidrolik yağının gelmesine sebep oluyordu o parça, değil mi? Şaban Usta, o tellerden ses gelmez değil mi? Yeni taktığın tellerden.
İki sene oldu.
He?
İki sene oldu.
İki sene olmuş diyorsun. Yani o fokurtu seslerini o teller yapabilir diyorsun.
Şimdi Şaban Usta biz ne yapıyoruz? Diskleri değiştiriyoruz. Bir de otelin adı neyse onu söylesene bana. Kanalında tamir
Balata, balata sazları.
Balata Sancağı.
Sazları.
Sazları. Balata sazları. Tamam, kanalımın adını buldum. Balata kamp şeyi, pabuçları, balata sazları değişiyor. Şaban Usta Göztepe S S K'nın arkasından bir yol iner. Burası ne mahallesi bilmiyorum ama Göztepe Sanayi değil ama burası başka bir yer. Fikirtepe Sanayi gibi bir şey olabilir.
Yoksa hastane.
Evet. Ömrü bitmiş pabuçlarımızı görüyorsunuz. Bunlar da sancaklar arkadaşlar. Belli bir zaman sonra bunların da ömrü bitiyormuş gördüğünüz gibi. Bu da artık ömrü bitmiş olanlardan. Şimdi yeniler takılıyor. Ee, arabam artık trafikte daha güvenli bir şekilde duracak inşallah. Şimdi konu önemli konu. Şaban Usta, bu disklerin fiyatı ne kadar? Bu senin müşterilerin bilgisi olsun en azından. Şeylerin, pabuçların, kalelerin.
Şeye bakalım.
Vatandaşa uygun fiyat. Bana uygun fiyat söyleyeceğim. Söyle bana uygun fiyatı. Vatandaş gelirse ne kadar alacaksınız onu söyle. <laughs> En az yetmiş bin beğeni istiyorum arkadaşlar. <laughs> En az yetmiş bin. Kurtarmaz başka türlü. Daha da arkadaki fren disklerini şeyini ayarladık. Fren telini. Fren daha sağlam tutsun diye. Birazdan da biraz az fren hidroliği koyacağız. Fren hidroliğimiz azalmış. Onu da yukarıdan ekleyeceğiz. İşi bilmeyen, ehil olmayan kişilere asla yağ koydurtmayın. Fren hidroliğine direksiyon yağını koyarsanız ciddi masraflarınız olur.
Motorun sıcak olması tabii e, vizör ayarını bozuyor. Ben de onun için uzaktan çekmek taraftarıyım. Hyundai arabalarda direksiyon hidroliğinizi buradan koyuyorsunuz. Fren hidroliğinizi buradan koyuyorsunuz. Bütün ayarlar yapıldı. Evet, en az yetmiş bin beğeni istiyorum arkadaşlar. Aşağısı kurtarmaz.
Tam yerinde ya.
Biraz daha ekleyebiliyor muyuz abi, yoksa tamam mıdır?
Yok, tam yerinde. Balatalar değişince.
Ha, yukarı kalktı.
Abi sana mı?
Tempo. Tempo. Vereyim abi.